Evet arkadaşlar, bir başka tanıtıma daha hoş geldiniz. Bugün de sizlere yine kendi kullandığım ve çok memnun kaldığım bir şeyden bahsedeceğim ve göstereceğim. Eğer ki siz de videolarınızda harika ses almak istiyorsanız, ki şu anda ben tanıttığım için kullanamıyorum, ses harika olmayabilir. İşte yapmanız gereken şeyler. Evet arkadaşlar, harika ses almak için tüyo vereceğiz dedik. Ne yapabilirsiniz? Diyelim ki bir cep telefonunuz var ve cep telefonunuzun kaydından çok memnunsunuz. Çünkü şu anda e, her biri harika fotoğraf çekiyor. dört K'ya kadar fotoğraf çekiyor ve müthiş sonuçlar veriyor. İnanın ben kendi e, profesyonel video kameramla telefonla çektiğim videolar arasında çoğu zaman bir fark göremiyorum. O kadar iyi, hatta çoğu videomu da telefonla çekiyorum. Şimdi elimize aldığımız smartphone'umuza ne bağlayacağız biliyor musunuz? Boya. Boya arkadaşlar harika bir mikrofon markası. Ben daha önce e, bir e, kablolu yaka mikrofonunu kullanıyordum. Bunu tesadüfen abimin evinde gördüm. Abim, e, abim sinema eleştirmeni. E, sürekli röportaj vesairelerin peşinde koşabiliyor bazen. Dedi ki bu dedi harika bir şey, kesinlikle dene. Telefonuma bir taktım, cayır cayır çalışmaya başladı. Bu tarz şeylerde benim için, özellikle elektronik şeylerde benim için en önemli mevzuat arkadaşlar, çok fazla onu kapadım, bunu açtım, falanca ettim, filanca ettim moduna beni sokmayacak. Yani kolay, menüsü kolay anlaşılır e, ve hemen e, icraata geçebilecek şekilde olması lazım. Bu da e, hakikaten öyle, hiçbir şey yapmadan direkt çalışmaya başladı ve müthiş sonuç verdi arkadaşlar. Şimdi boyayı zaten ben kullandığım bir şey olduğu için hani kutusunun yırtıklığına falan aldırmayın lütfen. Böyle çıkıyor arkadaşlar. Yanında telefonunuza bağlayacağınız bir aparat ve iki adet mikrofonu ve filtreleri ile beraber geliyor. Şimdi mesela nasıl yapıyoruz? Şöyle bir açmaya çalışalım kutuyu da. Heh. Şimdi şunu alıyoruz. Evet, düşürmeden etmeden bir mikrofonla şu an bir tanesini bağlayacağım. Bir mikrofonumuzu aldım. Bakın arkadaşlar çok kolay. Direkt bağlıyoruz. Açma kapama düğmesi bile yok. Takar takmaz açılıyor. Üzerinde bir düğmesi olan yaka mikrofonumuza basıyoruz. Ve iki tarafta da mavi, masmavi yandığı zaman arkadaşlar hazır. Sonra ne yapıyoruz? Patlamasın, P'ler P'ler düzgün çıksın vesaire diye filtresini de şuraya takıp aynen böyle sünnet çocuğunun yakasına altını iliştirir gibi yakamıza bağlıyoruz. Ve hepsi bu kadar. Dilediğiniz kadar uzakta olun. Boya sizin için harika ses almaya başlayacak ve işin bitimine kadar da işi sizin için en profesyonel halinde tutacak. Şimdi bir şey daha göstereyim.
Hani Boya'ya ben o kadar güveniyorum ki bir de stüdyo mikrofonunu aldım. Tabii bunun için ayrı bir video çekeceğim. Ee, bu da benim e, taşınırken, e, Antalya'dan Kocaeli'ye taşınırken kaybettiğim A K G mikrofonum vardı. Ben müzisyenim aslında, bilen bilir. E, kaybettim. E, uzun süredir arıyorum, bulamadım. Yerine ne koyabilirim diye araştırırken yurt dışı sitelerinde hep bu e, Boya M bini çok övmüşler. Biz de denemek için aldık. Daha sonra bunu da deneyeceğim. Yani arkadaşlar kısaca yaka mikrofonumuz harika sonuç veriyor. Alabilirsiniz. Ben ne kadar işte bir iki ay oldu alalı. iki bin iki yüz lira mı öyle bir fiyata almıştım. Ama her kuruşu değer, harika sonuç veriyor. Hiç uğraştırmadan müthiş kayıtlar yapabileceğiniz müthiş bir yaka mikrofonu. Siz de alın, müthiş bir zevkle kullanın.